Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımız bugün antrenmanlara başladı. Takım içerisinde son durumu aktaracağız. Özellikle sakatlar, e, burada Batagov ön plana çıkıyor. Son durumu ne? Bu detayı konuşacağız sizlerle. Çünkü Batagov biliyorsunuz e, bir sakatlık yaşadı ve Batagov elimizdeki son dönemlerde defans hattındaki artık oynattığımız ve iyi bir performans aldığımız ve yanındakinin sürekli değiştiği bir oyuncuydu. Akabinde milli takıma gitti ve milli takımda sakatlandı. Bir yırtık yaşadı. Burada bak, burada bir geri dönüş var. Şimdi bunu sizinle beraber paylaşacağım. Tabii burada Trabzonspor takımımızın artı e, yaz transfer dönemine yavaştan yavaştan ısındığını söylemiştik sizlere. Çok önemli bir iddia, çok önemli bir santrofor, gene yıldız bir isim. Dünya yıldızı diyebileceğimiz Real Madrid'de de oynamış bir isim Trabzonspor takımımızda yazıldı. Bunu tabii sizinle beraber konuşacağız. Transfer olma ihtimali ne derecedir derseniz zor bir transfer olabilir. Çünkü rakiplerimiz var Türkiye'den. Neredeyse dört büyük takım da istiyor. Haberler bu şekilde. Şimdi bu detayları konuşacağız. Öncelikle sizlerden videomuzu beğenmenizi, şöyle bir beğenme tuşuna basıyoruz. Rekor bir beğeni bekliyorum. Akabinde yorum yaparsanız sevinirim. Değerlendirmenizi bekliyorum. Defans hattı ve merkez orta sahada ciddi problemler yaşıyoruz arkadaşlar. Çok rahat gol yediğimizi görüyoruz Fenerbahçe maçında. Kırılmalar yaşıyoruz. Savic'in dönüşü savunmayı toplar mı derken tabii ki de Okay'la Savic oldu. İşte sağ bekte, sol bekte bazı problemler yaşandı. Performanslarından uzaklaştığını görüyorum beklerin. İşte Mustafa'yı öne çektik. Arif'i yeniden koyduk. Çok fazla savunmayla oynadığın zaman böyle problemler yaşıyorsunuz. Bundan daha önce çektiğimiz videolarda da defalarca kez konuştum. Takımda savunma oyuncusu olarak konuşuyorum. Stoperini bileceksin, bekini bileceksin abi. Hatta önündeki merkez orta sahanı bile iyi tanıman lazım. Çok fazla oynadığın zaman ritim bozulur. Oyuncular birbiriyle olan o diyaloğunu kopartabilirsin. Farkında olmadan çok ciddi zararlar olabiliyor. Yani insan hani yanında hep oyun, yani bir stoper yanında hep aynı stoperi görmek istiyor. Yani ben Egemen abiyle oynadığım performansla başka bir stoper yanıma geldiğinde onun oynadığım performans arasında inanın fark oluyordu. Ya daha rahat hissediyorsun, iyi anlaştığın bir oyuncuyla. Zaten işler iyi gittiği zaman bu dörtlü kolay kolay bozmazlar ama bazı arayışlara girildiği zaman, bazı fantazilere giriyor bazı teknik direktörler. O zaman problem yaşıyorsun. Burada Batagov'un bir sakatlığı vardı. Batagov tamamen e, takımla beraber antrenmanlara başladı. Bu bizim için güzel bir müjde, güzel bir haber olarak nitelendiriyorum. Batagov'un tekrardan antrenmanlara başlaması olumlu arkadaşlar. Onun dışında Trabzonspor takımımız e, hani yeni bir döneme girecek inşallah. İnşallah ligde üçte üç yaparız. Kupa maçımız var. Kupada da önemli işler yaparız. Çünkü bizim elimizde bir tek kupa kaldı. Bu kupada da e, gidebildiğimiz yer final olsun. Finalden ondan sonra da Allah kerim diyelim. Galatasaray'la beraber karşılaştığımızda kupayı alsak da almasak da Avrupa'ya gideceğiz diyenler var. Ona da o zaman bakacağız. Şimdi hemen asıl detaya girelim. Çok fazla bekletmeyelim.
Trabzonspor takımımızda adı alınan bir santrafor Luka Jovic. Şimdi bu isim Luka Jovic. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere oyuncuyu. Luka Jovic, şöyle gösterelim oyuncuyu. Telefonla olduğumuz için tabi Ankara'dayız, ailemizin evindeyiz. Ondan dolayı arka tarafımızın ambiyansından anlıyorsunuz. Tabii bir önceki videomuzda konuştuk. Şimdi oyuncu yirmi yedi yaşında. Sırbistanlı oyuncu. bir seksen iki boyu var. Santrafor mevkisinde oynuyor oyuncu. Kariyerinde toplam yedi tane kupası olan gerçekten deneyimli bir santrafor. İyi bir santrafor mu? Evet, iyi bir santrafor. Sonuçta kariyerine baktığımız zaman futbola e, Kızıl Yıldız'da başlamış. Oradan e, Apoel Limassol'e geçmiş iki milyon euroya. Oradan Benfica'ya transfer olmuş altı nokta altı milyon euroya. Oradan Frankfurt'a kiralanmış. Benfica'ya geri dönmüş. Tekrardan Frankfurt yirmi iki nokta otuz dört milyon euroya almış. Ve daha sonra Real Madrid iki bin on dokuz yılında altmış üç milyon euro vermiş. altmış üç milyon euro vermiş. Frankfurt kiralama bedeli olarak bir milyon euro vermiş oyuncuya. Real Madrid'den kiralıktan geri dönmüş. Fiorentina bedelsiz bir şekilde, Fiorentina bedelsiz bir şekilde almış ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında da beş yüz bin euroya Milan'a geçmiş oyuncu. Oyuncunun kariyerine baktığımız zaman gerçekten inanılmaz bir düşüş yaşamış. İvmesi öyle bir aşağıya doğru inmiş ki arkadaşlar. Yani oyuncu şöyle bir baktığımız zaman bayağı bir ciddi bir tepeyi görüyor musunuz? Aşağıya doğru çakılmış. Neredeyse başladığı yere, futbola geri dönmüş oyuncu. Ve e, şimdi bu oyuncunun bu sezon yaptığını konuşalım. dokuz gol iki tane asist yapmış. Sırbistan milli takımında kırk dört tane maçta on bir gol atmış. Sırbistan milli takımının U yirmi birinden U on altısına kadar oynamış. Şimdi ben e, oyuncuyla alakalı şunu söyleyebilirim. iki yüz dakikalık bir forma şansı yakalamış bu sene. Oyuncu çok fazla forma şansı yakalayamıyor ve Trabzonspor takımımızın bu oyuncu için bir hamle yaptığının haberi var. Sadece Trabzonspor takımımız için değil, Fenerbahçe'nin özellikle Tadic'i devreye soktu. Tadic'le beraber bu oyuncu ikna etme çabasında bulundu. Artı oyuncuyu e, Galatasaray ve Beşiktaş'ın da devreye girdiği söyleniyor. Ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Oyuncu bu sene dokuz maç oynamış ama bir sakatlık yaşamış. Oyuncu uzun süreli bir sakatlığı var. Tabii bu sakatlıkta oyuncunun oynamasını engellemiş bayağı bir. Yani uzun bir süre sakatlanmış arkadaşlar. Hani şöyle göstermek istiyorum. Kırmızıları görürsünüz şimdi. Bu kırmızılar sakatlık, bakın. Sakatlıklarını göreceksiniz. Ee, yukarıda gene sakatlıkları var oyuncunun. Gene yukarıda sakatlıkları var oyuncunun. Başka bir maç periyodunda gösteriyorum. Şampiyonlar Ligi'nde. Orada da oynayamamış. Bu sakatlığının e, ne olduğuyla alakalı şöyle bir baktığımda sporcu kası, kasık ameliyat, ameliyat olmuş kasığından oyuncu. Kasık ameliyatı yaşamış. Ee, tabii bu da önemli bir etken. Kasık ameliyatı, sporcu kası sakatlığı demiş. Tabii iyileşemeyince kasığından ameliyat olmuş ve uzun bir süre oynamamış. Kasık sakatlığı ciddi bir sakatlıktır. Nüksetme oranı çok yüksektir. Çünkü kasıktaki o bölge yani her türlü şeyi yapıyor. Dönüşler, topa vurma, güç, kuvvet, çıkış, baskı. Her türlü orası çok etkilenen bir bölge ama bu isim Trabzonspor takımımıza yazıldı.
Özellikle Fenerbahçe, Galatasaray, bütün ben Luka Jovic'i açık söyleyeyim, bu haberin birden gündeme gelmesini tamamen şu an anlık piyasa değeri iki buçuk milyon euro. Biraz menajer haberine benzetiyorum. Çünkü dört tane takımla birden aynı anda yazılması. Birden Tadiç devreye girdi, Trabzon ilgileniyor, Fenerbahçe öyle, Beşiktaş öyle, Galatasaray öyle diye haberlerin girmesi ben bu şekilde yorumluyorum. Bilmiyorum siz nasıl yorumlarsınız ama Trabzonspor takımımızın ilgilendiği haberleri var. Ben de bunu sizinle beraber paylaşıyorum. Bizim aslında santrafor mevkisinde asıl burada bir santrafor değerlendirmesi yapalım. Başakşehir'de Piatek, Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir santrafor. Onuachu gene Trabzonspor takımımızın ilgilendiği ve hatta geçtiğimiz günlerde Onuachu veda etti haberleri çıktı. Onuachu takımına büyük ihtimalle veda edecek. Çünkü Onuachu'ya şöyle bir bildirim yapıldı. Biz yeni dönemde küme düşeceğimiz için potansiyel, evet iyi bir potansiyeli var ama küçülmeye gideceğiz dedi Samsun takımı. Samsun takımı küçülmeye gideceğiz dedi ve biz seni e, seninle olan görüşmemizi durduracağız dedi ve kulüp menajeriyle bir kontak kurdu. Menajeri de bir açıklama yaptı. Kulüp de biz görüşmelerimizi an itibariyle durdurduk dedi ve bu medyaya çıktı. Neden? Çünkü dediler ki önümüzdeki sezon küme düşme ihtimali olduğu için biz bu tarz e, yüksek değer yüksek değerli oyuncularla sözleşme uzatmayabiliriz. Maaş yükünden kurtulabilmek için gibi söylemler yaptılar ama ben yine söylüyorum. Ben aynı tez, tezimi aynı şekilde devam ediyorum. Bu adamla her türlü uzatılır. Trabzonspor takımıyla masaya oturulur veya X başka takım Beşiktaş da istiyor mesela. Oradan üç milyon euro alsa kar, iki milyon euro alsa kar, bir milyon euro alsa kar, bedavadan niye göndersin? Şu an Onuachu'ya beş milyon euro deseler ben size bir şey söyleyeyim mi? Onuachu'nun özel uçağını ben alayım getireyim. yedi milyon sekiz milyon gene özel uçağını ben alayım getireyim. Gerçekten bakın. Öyle bir durum var. Şimdi arıyorlarmış beni. Hadi al bakalım Giray, biz getiriyoruz Onuachu'yu sekiz milyon euro deseler. Alırız abi, ne olacak bir tane uçak biletinden. Neyse e, direkt e, Onuachu'yu alırsınız. Ben de alırım. Onun için adamlar bizim düşündüğümüzü, ben burada şu an Ankara'dayım, ailemin evindeyim. Yani ben Ankara'da bir, e, bir salonun ortasında bunu düşünüyorsam o adamlar bunun matematiğini bir milyon kere yaparlar. Banza durumu ne olacak? Bakıyorum. Şu an Banza gitmeli mi kalmalı mı konuşuluyor. Ya bu adamı zaten almamız çok zor. Biz bu adamı sadece kiralayabiliriz. Ama ben de Trabzonspor takımımızın artık oyuncusunu, forvetini net bilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim forvetim bu abicim. Yok abi, başka türlü hiç ilgilenmeyeceksin. Bakmayacaksın yani kiralık falan filan. Banza evet tuttu. Şampiyon oynarken önemli işler yapabilir ama ben santroforumu ben ben santroforumu alayım. iki sene üç sene santroforumu bileyim. İskeletimi kurayım ya. Kalecim Uğurcan Çakır diyeyim. Stoperime önümüzdeki sezon iyi bir stoper getirsinler. Örnek veriyorum. Savic sakatlanmayan bir Savic diyeyim. Orta sahada Mendy performansı çok kötü şu anda ama yani toparlar mı toparlayabilir ama orta sahada diri bir Mendy diyeyim. Bak, bir video izledim bugün. Son Fenerbahçe maçında. Lundstram'ı al, Mendy'ye vur. Mendy'ye al, Lundstram'ı vur. İkinci yarı oynamış oldukları futbol inanılmaz kötü. <coughs> Yani anlamıyorum yani. Önünde bakıyor, gitmiyor. Lundstram ayağını uzatmıyor. Ee, Mendy'nin önünde baskıya gitmiyor. O pozisyon gidiyor, gol oluyor. Çok enteresan bir performans sergilediler ikinci yarı. İkisi de. E burada böyle bir oyun olduğu zaman kafalar karışıyor. Ya bu Mendy'ye ne oldu diyorsun. Neden bu adam oynamıyor? Bu adam ilk yarı çok iyi oynamışlar aslında. Mendy ile Lundstram geçtiğimiz gün maçın tekrarını da izliyorum ben denk geldiğinde. İlk yarı performansına bakıyorum. Hani iki, maçın heyecanıyla bazen kaçırıyoruz biz de hepimiz. Hani stres oluyoruz. Ulan attım atamadım mı, ver vermedi mi falan filan. İşte canlı yayına giriyoruz maçtan sonra falan. Bazen gözden kaçabiliyor ama bakınca detaylı diyorum ulan bu adam ilk yarı bu performansı sergileyip ikinci yarı bu performansı nasıl sergileyebiliyor? Ben bunu anlamıyorum. Bu performans dalgalanmasını anlamıyorum. Ya on gün sonra dalgalan, yirmi gün sonra dalgalan. Aynı gün, aynı saatte, aynı dakika, aynı hava, aynı rakip. Bir takım bu kadar dalgalanmaması lazım. Ben bunu anlamaya çalışıyorum, anlayamıyorum. Bir de şöyle detay vereceğim. Tabii bu kadar santrafor konuşuyoruz. Peki sıkanımız var. Özellikle sıkan konusuna değinmek istiyorum. Niye? Bu adamı biz aldık ve oynatmamız gerekiyor. Biz bu adama yatırım yaptık. Bu adama böyle şekilde yaparsan yarın öbür gün menajeri kulübe gelir. Kardeşim sen benim oyuncumu oynatmıyorsan bırak, bu adam milli takım seviyesinde bir adam der yani. Ve ben bu oyuncuyu santraforda göremediğim için üzülüyorum. sekiz numara olarak aldım. Forcarelli'yi izleyemediğim için üzülüyorum. Fatih Tekke'nin işi kolay değil. Bu kadrodan bir şeyler çıkartmaya çalışıyor. Ders çalışıyor. Ne yapabilirim? Ne edebilirim? Kimi oynatırım? Kimi çıkartırım? Yapıyor ama bazen çok fazla oynamak da işte Arif'i koyayım, Mustafa'yı öne çıkartayım, Draguş'u atayım, Okay'ı stopere çekeyim, Mendy'yi oraya koyayım. Ya böyle çok oynadığın zaman da takımın dengesi, ritmini bozuyorsun. Bu nacizane benim düşüncem. Ee, bu tabii ki de ben ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Ben futbolu herkesten çok iyi biliyorum veya ben bu futboldan yüzde yüz anlıyorum demiyorum ama bunun mutfağından gelmişim, yıllarımı vermişim. Birçok üst düzey teknik direktörle çalışmışım. Yani aklımıza gelecek en iyilerle çalıştım arkadaşlar. Hepsinden de bir şey öğrendim. Ve futbol bilgime, futbol analizime de güveniyorum. Onun için de burada rahat bir şekilde sizlerle bakın çıkıyoruz, çat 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 konuşuyoruz. Maçtan sonra da sizler benimlesiniz. yirmi bin, yirmi beş bin gerçekten çok izlenmelerimiz var. Burada da bunu söylemek istiyorum. Toparlayacak olursak santrafor iddiası var. Bana göre fıs, bana göre olmaz. Bana göre bir menajer haberi gibi. Bazen menajer haberleri de böyle gündeme gelebiliyor. Çünkü dört takım birden yazılıyor, çiziliyor falan filan. Bilmiyorum. Burada da tabii ulusalda, yerelde de çıkınca biz gündemimizi almak zorunda kalıyoruz. Böyle söyleyeyim. Bir köstebek muhabbeti oldu. Konuştuk, değerlendirdik. Ee, İstanbul'dan daha önce bizim söylediğimiz bir gerçek bu. Bizim medyamızın verdiği kadroydu bu. Daha sonra İstanbul medyası oydu buydu. Suyu bulandırmaya çalışmanın da anlamı yok. Bunu da zaten konuşmuştuk. Onun dışında Batagov'un sakatlıktan geri döndü. Ee, bir sakatlık haberi daha vardı ama o da geri döndü. Oyuncu da geri döndü. Onunla alakalı hani ismi şu an aklıma gelmiyor hangi oyuncumuzdu. İki tane oyuncu geri dönmüştü aslında ama Hüseyin miydi artık bilmiyorum. İki tane oyuncu geri döndü ama diğerini unuttum ama Batagov'la biraz daha çok ilgilendiğimiz için aklımda Batagov kaldı. E burada da idare edin. Sonuçta ben de e, zor biraz öyle çoluk çocuk bir yere geldik, misafirler gelen giden, o aralarda da bu videoları çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.